Şimdi bu bardak altımızın ikinci bölümü, ikinci videomuz part iki. <laughs> Bir sihirli halka yapıyorum. iki, üç tane zincir çekiyorum ve on altı tane dolduruyorum. üç, dört, on altı tane dolduracağım. on altı tane yaptım. Çektim halkamı, sonra burada kaydırarak birleştirdim. Şimdi her trabzanın üzerine birer tane sık iğne yapıyorum. Her trabzanın üzerine birer tane sık iğne yapıyorum. Çok fazla sıktırmıyorum. Sıramın sonuna geleyim. İşte bitirdim. Son şöyle de birleştiriyorum. Şimdi üç zincirimi çekiyorum. Ve her sık iğnenin üzerine iki tane trabzan yapıyorum. Her sık iğnenin üzerine. Şöyle bakın ve bir battım. Tekrar bakın. Her sık iğnenin üzerine iki tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Sıramın sonuna ben böyle her sık iğnenin üzerine iki trabzan yaparak sıramı bitireyim. Şimdi sıramız bitti. Birleştirelim. Zincirimizi de çekelim ve ipliğimizi koparalım. Şimdi kulaklarını yapacağız. Bu iplikleri ben bir çekeyim arkadan. İğneyle kulakları yapacağım. Evet, şimdi kulakları yapalım. Kulakları da şöyle ipimizi mesela şuradan alayım.
Şunu bir kerecik dolayıp bir zincir, bakın bir zincir, iki, üç, dört zincir. İki kere doladım. Yanındaki trabzan üzerine battım. bir, iki, üçte çektim. bir, iki, üç, dört zincir yaptım ve yanına şöyle battım. Bu şimdi bizim basit bir kulağımızın bir tanesi. Yanındaki trabzana bir sık iğne yapıyorum. Sonra bakın hiç tığımı dolamadan, ipimi hiç dolamadan şu alta, alttan şöyle getirdim. Ve onu da çektim. Sonra yanındaki trabzana bir sık iğne yapıyorum. Ve tekrar en altına batırıp, yani şu sıraya batırıp tekrar çektim. Bir sık iğne yapıyorum. dört zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört. İki kere doladım. Yanına iki, üçte çekerek bir trabzan yaptım. Sonra tekrar bir, iki, üç, dört zincir çektim ve getirdim, dibine battım. Şu kulağı yeniden yapalım mı? Bunu yeniden yapalım. Şuradaki iplik çünkü hoş olmadı orada. Bu ipliği aldık. bir, iki, üç, dört zincir çektik, doladık. Ve yanındaki sık iğnenin üzerine, trabzanın üzerine battık. üçte çekerek. bir, iki, üç, dört zincir çektik ve yanındaki trabzanın üzerine battık. Şöyle bir kulağımız daha oldu. Ve burada da ipliğimizi koparacağız. Ben bunu sevmedim. Yeniden yapalım bu kulakları. Şöyle yaptık. Şuradaki sık iğne fazla oldu. Ben bunu sevmedim. Birinci kulağı yaptık.
Sonra bakın hiç ipli tığımızı dolamadan buraya. Evet, oradaki sık iğne fazla oldu. Bir. Bir sık iğne daha ve bir tane daha kahkül ve bir sık iğne daha. Şimdi buradan dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi iki kere doladım. Yanındaki trabzanın tepesine battım. Sonra bir, iki, üç, dört zincir daha çektim ve evet, şimdi oldu. İşte şimdi oldu. İki tane de kulağımız oldu burada. Şöyle. İpliklerimizi de çekeceğiz ve işlemelere başlayacağız. Şimdi hemen şuraya bir göz yapalım. Bakın bu böyle, yani en fazla, tabii ki ben videoyu durdurarak çalıştım ama en fazla bir saatinizi alacak. Ben de şimdi sizle birlikte burada bir saat olmadı burada ben bu videoyu çekmeye başlayalı. İkisini de, birinci bölümü de ikinci bölümü de çekmeye başlayalı bir saat olmadı. Çok rahat ve çabuk yapacaksınız. Şöyle ikinci gözümüzü de şurada yapalım. Hmm. Bir dakika, altına geçti. Yanlışı da sizle yapıyorum. Yani <laughs> hatamı da sizle yapıyorum, doğrumu da sizle yapıyorum. Nasıl yapalım bunu? Şöyle yapalım. Sonra o ipi alta çekeyim ben. Bunu sonra alta çekeceğim. Şöyle de üç tane de dolayalım. bir, iki, üç. Siz isterseniz boncuk yapabilirsiniz. İsterseniz böyle iplikle çalışabilirsiniz. Kedimizin gözü. Hemen şuraya iki tane bıyık yapacağız. Şöyle bıyıklarını da yapalım. Sonra diğer tarafa geçelim. Diğer bıyığını da yapalım.
Bu ipliği çekeceğim. Şöyle bizim kedimizin de kırmızı kırmızı bir ağzı olmasın mı? Olsun tabii ki. Şimdi e, birçoğumuza bana öyle gelir. Böyle kocaman bir kazak öreyim. Ama böyle oyuncaklı işler beni çok oyalar. Ve bu işleri yapanlara da ben hayranım. Özellikle mesela lif örenlere, oya yapanlara hayranım. Patik yapanlara. O işler bana hep zor gelir. Kocaman bir kazak öreyim. Ama bunlar işte böyle birazcık gözü şaşı oldu. Ama doğada da bir sürü kedi var. Böyle. Ve bunu şöyle bir yere monte edeceğiz. Tamam işte. Bizim de çok tatlı bir bardak altımız oldu. Başka videolarda buluşmak üzere. Bugünkü videomuz bu kadar. Birinci video, ikinci video olacak. Çok teşekkür ediyorum hepinize.